Artık ameliyat değil. Özel bir masaj tekniğiyle birlikte uygulanan enjeksiyon fıtığı iyileştirebiliyor. Bu iki teknikle başarı oranı yüzde doksanlara kadar çıkıyor.
Ver. Bir ağrı kesici vermiyoruz, bir efsunlaştırıcı bir şey vermiyoruz, bir enerji yüklemiyoruz. Vücudun kendi enerjisi, iyileşme enerjisini ortaya çıkarıyoruz.
Bel ve boyun fıtığında tek çare ameliyat değil. Aynı anda yapılan manipülasyon tedavisi ve proloterapi hastayı eski sağlığına kavuşturuyor. Vücudumuzu esnetirken yaptığımız hareketlerin bir benzeri ama tedavi için uygulandığında ehil ellerde yapılması gerekiyor. Adına da manipülasyon tedavisi deniliyor. Elle yapılan, sinirlere uygulanan ve dünyada belle boyun fıtıklarına ameliyatsız iyileşme imkanı sunan bir yöntem.
yüzde doksan sekize varan başarı oranıyla e, güvenilirliği ispatlanmış bir tedavidir manuel terapi.
İlk olarak ağrının olduğu bölge çektirilen filmlerle tespit ediliyor. Ardından hangi bölgeler üzerinde tedavi uygulanacak bakılıyor.
Şu an omurların hizalanmasını değerlendiriyoruz. Kürek kemiklerini yanaştırıyor. Yine sırtta herhangi bir asimetri var mı ona bakıyoruz.
İlk adım manipülasyon tedavisiyle başlıyor. Rahatsızlığın olduğu bölgeye ellerle bastırma, germe, döndürme gibi teknikler uygulanıyor.
Eklem hareketlerimizde herhangi bir limitasyon var mı? Onu kontrol ediyorum.
Tedavinin ikinci adımı proloterapi. Yine ağrının olduğu noktaya bir enjeksiyon yapılıyor. Tedavi sırasında doktorlar başka hiçbir ilaç vermiyor.
İyileşme yeniden canlandırarak tedavi etmeye çalışan bir yöntem.
Bırakın.
Ayakta durup ben kendi işimi hiç doğru dürüst yapamıyordum. Son üç dört yıldır hiç işimi kendim yapamıyordum. Eşim yemeklerimi yapıyordu, ayakta duramıyordu. on dokuz yıldır çektiğim ağrıyı yirmi bir gün içerisinde rahat bir şekilde sonlandırdı.
Uzmanlar yalnızca bel ve boyun fıtığı için değil, yöntemi sağlıklı bir omurga ve daha birçok hastalığın tedavisi için de kullanıyor.
Gliding dediğim.